Müşam bugünleri görseydi kahrından giderdi yani. Pakize, Pakize, Pakize. Yeter bu kadar. 3 tane Pakize dedik, hadi git. Hadi git Maraz'a şey yap. Maraz avradın al. Arkadaşlar Pakize güzel değil mi ya? Müşam bugünleri görseydi kahrından giderdi yani. Merdivenlerden çıktık ve Pakize burada. Önceki evde alıştırmışlar. Üçüncü katta kalıyormuş. Burada da üçüncü katı buldu. İstikrarını bozmadan buradan <laughs> sen ne yapıyorsun burada? Gel kız, aşağı gidecek. Gel buraya. Pakize'ye kocaman kalp istiyorum. Yorumlarda Pakize görmek istiyorum. Her yer Pakize olsun. Burası stüdyo arkadaşlar. Ondan dağınık burası. En son video falan çekilmişti burada. Bak bak ne güzel oynuyor ya. Seni yerim yer yer. Sonra burada Pakize ile oynuyorum. O da Pakize de oyunu çok seviyor. Babasına alışıyor. Canım Pakize'm. Çok tatlı. Güzel banyo yaptırdım bu arada. Mis gibi kokuyor var ya. Yerim seni yer yer. Yarın da bakımlarını yaptıracağım. Ay ne kadar çok tatlı ya. Şey kaybettiğimde gerçekten bir evlat acısı gibi bir acı yaşadım. Bunu anlatmam mümkün değil.